Evet, çektiğimiz üstteki teras diye çektiğim bölümün dıştan görünüş. Evet, dediğim gibi Harput'ta demiştik.
Ne zaman biter iş? Ya.
Hı.
İyi durdurmuş ya.
Şimdi orası
Yani hem de şey. Hadi hadi.
evet, e, ana caddeye bakan e, bölmeler. Dediğim gibi bura taş bina.
Bir e, iç duvarlar yine aynı e, şey. E, Harpuş'ta kenarlar, kenarlar taş duvar. Evet. Bilemiyorum, bir eskiden kalma bir şömine falan öyle bir e, şeyi var mı diye e, düşünüyorum. <clears throat> Evet, odalar bildiğimiz klasik klasik odalar. Önlerinde balkon yoktur. Doğrudan şeye açılıyor. Kapı şeyleri. Evet sevgili izleyenlerim, bildiğimiz klasik tavan. Yani çok fazla bir kültür şeyini taşıyan bir e, şömine gibi bir motif, desen şey göremedim. Yani çok fazla da e, dekorasyon bir şey, bir çalışma burada gösterilmemiş. Onu diyelim, gayet sade, e, eskiden gelen Bayburt nerelere dedik? Odaları diyelim. Eskiden gelen klasik Bayburt odaları. Evet, bütün tavanlar, bütün tavanlar aynı. Zaten üst kat e, teras demiştik. E, deforme olan yerler var tabii ki burada da. E, deforme olan yerler var. Yani bakıma, bakıma e, muhtaç. Bunu diyelim. Gerçekten bakıma muhtaç. Bu, bu şekliyle çok da fazla e, güçlü sayılmaz artık. Gittikçe zayıflamış. İşte basamak olan, basamağı olan bölüm. Evet. Bu iki bina ayrı. Aynı bina değil. İkisi ayrı ayrı bina. Dediğimiz gibi eskiden ilk şeylerde e, şu kısım kaymakam konağı imiş. Daha sonra tekel binası olarak görev yapmış burası. Taş mağazaları döneminde, dönemlerinden efendim. Şimdi sevgili izleyenlerim, hazır burada iken, bu binayı çekiyor iken e, şunu da burada ifade etmekten e, geçemeyeceğim.
Malumunuz şu cadde iki tane çevre yolu güzergahını efendim taşıyan cadde. Ee, Çaykara ve İspir yolunu taşıyor bu cadde. İşte cadde. İşte cadde. Ee, kesinlikle burası iki çevre yolunu taşıyacak bir cadde olmaktan çok uzakta. Kesinlikle değil. Ee, Cumhuriyet Caddesi'nden Cumhuriyet Caddesi'nden gidip dümdüz şöyle <coughs> aleykümselam dümdüz ee, kalenin altından güzel bir tünele Bayburt'ta çevre yolu olarak ihtiyaç var. Şimdi e, geçtiğimiz dönemler çok bunu haber yaptık. Kale korumalı e, diye e, söyleyenler oldu, yazı yazanlar, şey yapanlar oldular. Evet, e, bir tünelin yüksekliği yedi metre. Bir tünelin yüksekliği yedi metre. Kalenin yüksekliğini işte buradan görüyorsunuz. En az yüz metre. Yani yedi metre yüz metre üstteki kaleyi, yetmiş seksen metre üstteki kaleyi bozmaz. Ee, işte, işte iki çevre yolunun gittiği yolu da buradan göstermiş olalım. Vatandaş şuursuzca da oraya çekmiş. Şuursuzca. Evet. Bunu da altını çizmiş olalım buradan. Biraz daha buraya azami dikkat edilmesi gerekir. Ve çevirelim biz binaya. Şimdi şurada bir tarih ben görüyorum. Ee, bin dokuz yüz otuz altı diye düşmüş. otuz altı bilemiyorum ama o biraz eski bir, yani bize doğru olan bir tarih. Ben bin dokuz yüz on sekizler yirmilerde bu binaların var olduğunu tahmin ediyorum. Ee, çünkü malum taş mağazaları şu an, taş mağazalarının yeri de şurası, şu alt. Ee, bin dokuz yüz on sekizler e, taş mağazaları döneminden gelme diye biliyorum ben buraları.
Alın keyfini iyi. Yaramaz.